O algoritmanın sonucunu görmemle birlikte şeklinde gelir. Şöyle gelebilir belki.
Ya yerimde duramam yani. Fikir geldiği zaman yerimde duramam.
Yok ya, fotoğrafta yaptık.
Ha, evet.
O fikrin gelmesi ne?
Hayır, aklına fikir gelince ne yaparsın?
Yerimde duramam.
Ben kırmızı derdim.
İki renk olurdu. Siyah içinde beyaz. Küçük bir beyaz.
Böyle altın rengi mi, lama mı ne diyorlar ya? Gökler mavisi.
Kırmızı. Beyaz olurdu ya.
Beyaz olur. Beyaz.
Mavi.
Lacivert. Hepsi lacivert güzel renk.
Evet, Evet.
Turuncu.
Karınca gibi çalışan.
Kaplumbağa gibi işini sırtında taşıyan ve her ortamda çalışabilen bir insan olur.
Sosyal eğlenceli bir insan olurdu herhalde.
Kim gibi olurdu?
Bence bana benzerdi. Çünkü girişimle ben şu an bayağı uyumlu bir haldeyiz.
Biz olurdu.
Keyfine düşkün.
Muhtemelen zeki biri olurdu. Sabah 8'den akşam 5'e kadar bankacılarla uğraşan, akşam ise partileyen bir insan olurdu.
Da Vinci gibi olurdu. Ahtapot olurdu, hani kişi değil. <laughs> Ahtapot olurdu çünkü bir sürü yaptığımız şey var. Çok fazla kol, böyle sürekli farklı farklı şeylerle uğraşıyor.
Bence ayın sonu. Çünkü ertesi gün maaşlar var.
Bu ortamın bozulması.
Uyumak derken?
Tüketiciler.
Kahve. Çalışanın maaşını nasıl ödeyeyim?
Elektriklerin kesintisi.
Örneğin diyorum ki ben size bunu yarın yapacağım. O zaman sabah 8'e kadar uyumuyorum mesela.
Zaman gerçekten en önemlisi.
Para, para. 99.
Başarana kadar.
Evet. Bence 2.
Yüzlerce.
7.85.
Fayda sağlama isteği oldu.
Aileden gelen bir esnaf kültürünün olmasına dayalı.
Bence annemin mutfak dolabıydı benim için kırılma noktası.
Engelli insanlar oldu aslında. Engelli çocuklar oldu. Kendi işimizin patronu olmak istiyorum.
Tabii ki, kesinlikle.
Sorun mu?
Bizim için bir hızlandırma programından çok bir okul oldu.
Girişimciliği öğreten bir okul.
Yani çalışma ortamındaki hani etkileşimler, özellikle eğitimler bize çok katkı sağladı.
Girişimin ve girişimcinin ayaklarının yere basması için çok önemli bir fırsat bence.
En büyük katkısı aslında çok iyi bir network'e aslında ulaştırıyor.
YFYİ sizi fikir aşamasından gerçek hayata sokan bir hızlandırma programı.
Birçok basamak ileriye atan bir organizasyon bence.
Kazanırız tabii.
Evet.
Niye çekiyorum? Evet.
Kazanacağız.
Kazanırız. Biz çok inanıyoruz.
Kazanırız. Kazandık zaten.
Kesin kazanırız.
Başaracağız.
Bence de başaracağız.
Kendimize güveniyoruz.
O iş bizde.
%50'dir diyorum ben. Yani bence kazanırız.
Bence de kazanırız.
Tabii ki kazanacağız.
Kazanacağız.
İnançlıyız.
Kazanırız.